Mount and Blade Bannerlord. Belki de benim için en önemli, en özel, kalbimde taht kurmuş oyunlardan birisi. Peki ya neden ve benim bu oyunla ne geçmişim var? Bugün bunu izleyeceksiniz. 6 yaşında, 7 yaşlarında bir çocuk olduğunuzu düşünün. Öyle bir oyun var ki, kah babanızın odasına girdiğinizde babanız bu oyunu oynuyor. Bazense abiniz babanızdan izin aldıkça o oyunu oynuyor ve siz onu keyifle izliyorsunuz. Bu duyguları şu ana kadar bende tek bir oyun yaşatabildi. Mount and Blade Warband. Belki de çocukluğumda en çok merak ettiğim olan bu oyunu saatlerce oynadım ve izledim. Benim için inanılmazdı. Yani kendi ordularınızı toplayıp düşmanların üzerinize atınızı sürmek ve geri geldiğinde onların sizin üzerinize atlarınızı sürmesi. Bunlar ilk defa gördüğüm mekaniklerdi, deneyimlerdi benim için. Yani bunu size sözlü veya görsel olarak anlatmam çok zor. Belki de Mount and Blade Warband benim için bu kadar özel bir oyundur. Aradan yıllar geçti. Bilgisayarımız formatlandı, bozuldu ve bir sürü farklı olay oldu. Ama ben Mount and Blade Warband'ı asla unutmadım. Hatta defterimin, ilkokuldaki defterimin bir köşesinde o zamanlar oynamak istediğim oyunları yazıyordum ve orada olan iki oyun benim şu an hala aktif olarak oynadığım oyunlar. 1. Stardew Valley, 2 ise Mount and Blade Warband. Peki ya sonra ne oldu? Bilgisayarlarımız bozulduktan sonra tabii ki uzun bir süre Mount and Blade Warband'i unuttum yani. Hafızamdan silindi bile denilebilir. Ta ki 2020'ye kadar. 2020'de ne mi oldu dersiniz? Mount and Blade Warband'in ikinci oyunu olan Mount and Blade Bannerlord erken erişim olarak ortaya çıktı. Ve o anda kafamda bir şeylerin elektriklendiğini hissettim ve Mount and Blade, Türk yapımı, TaleWorlds, Paradox Interactive, bunların hepsi kafamdan geçerken abim de bana aynı şeyleri dedi. Mount and Blade Bannerlord çıkmıştı ve şu an herkes deli gibi oynuyordu. İlk günlerde oyuncu sayıları 200 binin altına bile düşmüyordu. Hani bu inanılmaz bir sayı ve ilk haftadan 2 milyon satışı geçtiği söylenmişti. Bu erken erişimde olan bir oyun. Bunu düşünün.
Gerçekten etkileyiciydi. Bana yıllar önce yaşatabileceğim bu oyun bana tekrar bu deneyimleri yaşatabilecek miydi? O zamanlar Steam hesabımı yeni açmıştım ve oyun satın almayı bilmiyordum. Ama Steam'e girip arama çubuğuna yazdığım ilk şey Mount and Blade Bannerlord olduğunu hala dün gibi aklımda. Ama o sırada hiç beklemediğim bir şey oldu. Oyun benim için çok pahalıydı. 120 lira. Hatta daha bile pahalı olabilir. İndirimle sanırım 118 liraları düşüyordu. Ama bu şimdi konumuz değil. Oyuna baktığımda gerçekten hayal kırıklığına uğradım. Oyunun görselliği değildi benim hayal kırıklığına uğratan. Fiyatıydı. Ve ardından Mount and Blade Bannerlord'u sadece benim için Twitch yayıncıları ve YouTuber'lar aklımda bırakmaya yetti. Ardından şunu fark ettiğimde, yani birkaç yıl sonra şunu fark ettim. Ben Mount and Blade Bannerlord'u alsam bile oynayamayacaktım. Çünkü sistemin buna yetecek bir sistemim asla yoktu. Ve oyunu böyle 5-10 FPS'te oynamak istemiyordum. Tam her şeyiyle bir oynamak istiyordum. Yeni modlar çıktı, oyun gide gide popülerliği düşmeye başladı. Mount and Blade Bannerlord'un yapımcıları oyuncuları dinlemediğinin iddiaları ortaya sürüldü. Ve ben Mount and Blade Bannerlord'u unuttum. Ta ki bundan bir hafta öncesine kadar. İnternette gezinirken Mount and Blade Bannerlord yine karşıma çıktı ve eski anılarım depreşti. Benim için gerçekten harika bir deneyimdi. Yani o eski günleri hatırlamak. Şu an bile aklıma gelince bir duygulandım. Ardından hemen gidip Enis Kirazoğlu'nun o Mount and Blade serisini izledim. Tekrardan o kadar hoşuma gitmişti ki. Keşke Enis abim tekrar böyle videolar yapsa. Neyse. Bundan sonra ise aklıma şunu koydum. Mount and Blade Bannerlord'u deneyimleyecektim. Bu arada amacına ulaştım mı derseniz şu an arkada gördükleriniz benim oynanış görüntülerim. Artık hem Mount and Blade Bannerlord'u oynayacak kadar sistemi ve param da var. Yani oyun hakkında konuşmak gerekirse üzgünüm ama Bannerlord bana Warband'de yaşattıklarımın bile tamamını yaşatamadı. Gerçekten. Yani nasıl desem, çok fazla şey eksik ama fazlalığı yok gibiydi. Sadece yapay zeka sanki hiçbir fark yoktu. Onun dışında oynanış grafikleri çok daha fazla gelişmişti. Ama hikayesel derinlik, bağlantı bana göre daha da azalmıştı. Şimdi bunları katmanlarıyla inceleyelim.
Oynanış. Mount and Blade'in Bannerlord'un oynanışı mükemmel. Gerçekten harika. Yani o kılıç kullanma stili olsun, sağa savunacaksın, solu savunacaksın, üstten tutacaksın, alttan tutacaksın, düşmanın sana doğru gelmesini engelleyeceksin, ok atacaksın, kılıç saplayacaksın, balta kullanacaksın, mızrak, fırlatmalı silahlar, fırlatmalı hançerler, baltalar. İnanılmaz, inanılmaz hissettiriyor. Vuruş hissi o kadar iyi ki vurduğunuz an adamın yani bir yerlerinin kesildiğini, canının yandığını anlıyorsunuz. Çok güzel. Ama bunun da bir eksiği var. Ben zaten bu dediğim deneyimlerin aynısını Warband'de yaşadım. Hepsi Warband'de de var. Bannerlord'un sadece grafiksel olarak bir gelişmiş oyun olduğunu düşünmeye başlamıştım ki oyuna farklı şekillerde krallıklarla ilişki kurmak olduğunu görünce bu fikrim biraz daha değişti. Ve ayrıca oyuna benim oyunlarda en sevdiğim, RPG oyunlarında en sevdiğim şey olan yetenek ağacı gibi bir şey eklemişler. Çok güzel. İnanılmaz hissettiriyor. Gerçekten. Aslında Warband'den pek bir fark yok. Yine tek elli, çift elli, ne bileyim, kurnazlık, esir yönetimi gibi şeyler var. Ama farklı olarak bu sefer bunları siz gösteriyorsunuz. Oyuna beceri puanları ve odak puanı olmak üzere iki farklı kategori var. Ve bunları geliştire geliştire kendi sanatınızı, kendi hikayenizi yazmaya başlıyorsunuz. Ve son olarak hikaye. Mount and Blade'in Bannerlord'un bir hikayesi yok deyip kapatıyormuşum değil mi burayı? Çünkü Mount and Blade Bannerlord'da hikayenizi kendiniz yazıyorsunuz. Her şeyiyle. Kimlerle dost olacaksınız, kimlerle barışmayacaksınız, yani kimlerle savaşacaksınız, kimlerle evleneceksiniz, krallıklarla ilişki kurmak için neler yapacaksınız, hangi strateji kuracaksanız ilk başta şu kaleyi işgal ettikten sonra şu şehre girerim. Biraz da köy yağmaladıktan sonra aldığım ganimetlerle yeni silahlar alıp ordumu güçlendirip ardından yeniden kalelere dalarım. Mesela benim daha sadece şu an düşünürken şey yaptığım şeyler. Bunu siz akıl edin yani. Daha neler yapabilirsiniz. Gerçekten gelişmiş. Güzel. Yine ama dediğim gibi aynı şeyler Warband'de var. Şimdi bana soracak olursanız Bannerlord almalı mıyız? Bu arada dostlar editteyken fark ettim. Yapay zeka kısmında değinmeyi unutmuşum. Şimdi hemen oraya da bir uğrayalım. Sonra en son kısma geçeriz.
Şimdi Mount and Blade'in Bannerlord'un yapay zekasından konuşalım. Mount and Blade Warband'de ne gördüyseniz aynı şeyleri göreceksiniz. Bunu temenni edebilirim. Adamlarınız hala o kadar fazla iyi değil. Ve anlarsınız ya, kale savaşlarında, seferlerde olsun birkaç farklı sorunla karşılaşabilirsiniz. Ama Mount and Blade Bannerlord'da Warband'den daha iyi olan bir şey var. O da askerlerinizi toplu olarak yönetmek. Bunu gerçekten çok güzel yapmışlar. Özellikle F1, F2 ve F3 komutlarıyla bir askerlerinizi gerçekten sizin askerleriniz olduğunu hissedebiliyorsunuz. Bunu zaten hissetmemiz gerekiyor mu demeyin. Daha önce Mount and Blade, Warband ve Bannerlord oynamadıysanız bunlar gerçekten kritik konular. Ve yapay zeka benim oyunlarda artık son zamanlarda en çok önem verdiğim şey. Örneğin Far Cry 5'in yapay zekası. Bu oyunu da deneyimledim ve bilmiyorum, gerçekten kötüydü ama buna nazaran yaz indirimlerinde aldığım Batman Arkham serisinin yapay zekası beni şu ana kadar etkileyen en iyi yapay zekaydı belki de. Çok hoşuma gitti yani, sizi zeki hissettiriyor ama aslında sizi zeki hissettiren şeyin yapay zeka olması apayrı bir mesele. İkinci konumuza geçiyoruz. Grafikler. Mount and Blade Bannerlord'un grafikleri Warband'e göre aşırı gelişmiş. Yani inanılmaz bir fark var gerçekten. Arayüz UI'yi çok güzel tasarlamışlar ve onun dışında grafikler olarak adeta tavan yapmış bir oyun Bannerlord. Çok güzel gözüküyor. O güneş yansımaları olsun, RTX özelliği olsun, DLSS'de bunu FPS düşüşlerinizi tekrar dengelemek olsun. Gerçekten güzel. Ama tek önemli olan şey görüntü değildir elbette. Grafiklerden ekstra olarak bahsedebileceğim şey, insanların görünüşleri de değişmiş. Modellemeler. Gerçekten güzel gözüküyor. Şu an ekrana koyuyorum. Warband'den sonra bir çağ atlamış gibisin. Sanki iki nesil sonraki bir oyunu oynuyormuşsunuz gibidir. O kadar güzel gösteriyor kendini size. Ama dediğim gibi grafikler yetmez. Bannerlord alınmalı mı? Üzgünüm. Benim belki de çocukluğumun kahramanı olan o oyunun ikinci oyunu. Bence Bannerlord'u bu fiyatla almaya kesinlikle değmez. Kesinlikle. Yani çünkü eğer gerçekten böyle bir oyun oynamak istiyorsun. Aa, ben Bannerlord oynayayım ama daha ucuz olsun. Hadi grafikler de biraz düşük olsun. Hem de sistemimle kaldırsın diyorsanız gidip Mount and Blade Warband'i alabilirsiniz.
Hem Bannerlord'da bazı özellikleri Warband'de olan özelliklerden kaldırmışlar. Mesela şiir okumak, kitap okumak, kamp kurmak gibi özellikler. Bunlar sadece saydığım başlıca özellikler. Bunlar yok Bannerlord'da. Ama diyorsanız ki ben Warband'i çok seviyorum, sistemim de yeterli, gidip Bannerlord'u Steam'den alabilirsiniz ama size tavsiyem Xbox Game Pass'e baktım. Bannerlord orada da gözüküyor. Eğer dediğim gibi büyük bir fanıysanız benim gibi gidip Bannerlord'u alabilirsiniz. Bu videomuzda Mount and Blade Bannerlord'un neden iyi ve neden kötü bir oyun olduğunu konuştuk dostlarım. Umarım bundan sonraki videoları izlersiniz, hoşunuza gider. Beğenip like atarsınız. Dediğim gibi böyle şeyleri çok iyi yapamıyorum. Siz benden daha iyi biliyorsunuz. Hoş kalın, hoşça kalın dostlar. Kılıç kalkanlarınızı kuşanıp Warband'e akın.